Okey miyiz? başlatıyorum. Arkadaşlar Mr. Biz Aynen. kardeşimiz terk edilmiş bir şehirde 7 gün hayatta kalmış. Oo Burdur'a mı gelmiş? Hoş geldin. <laughs> Türkiye'ye gelmiş. <laughs> Bakalım. Az önce terk edilmiş bir şehrin ortasına iniş yaptı ve önümüzdeki 7 günü burada geçireceğiz. Tek kurtuluşumuzda uçup gidiyor. Önümüzdeki 7 gün burada mahsuruz. Bunu neden yapıyoruz? İçerik olsun. Bir zamanlar Ya kılaf konuştan Savaş sırasında bombalanmış <laughs> ve terk edilmiş. <laughs> Tek bir sorun edilmiş. var. Yani burada zaten. sadece kameramanlarımızla biz varız o kadar. Tabii bildiğimiz kadar. Bura neresi oğlum? Ama şimdi çatıdan inerek başlıyoruz. Hoş bir bu şehri keşfedip önümüzdeki 7 gün... Baba burada airsoft çakacaksın. Sokarım Harbi aklım. çok güzel olur. Şey, <laughs> i̇lk işte. aklıma o geldi bu ortaya. Harbiden Air, Airsoft'ta bu i̇şte akar. İşte bizim Airsoft yaptığımız yer böyleydi işte. Ondan Değil sonra mi? özel harekatlar geldi falan karşılaşıldı. <gülüyor> biraz <gülüyor> sıkıntılar yaşandı. <laughs> e, tabii. Normal. Biraz ses aç. Açtım ya oğlum. Bugün ...evimiz diyebileceğimiz güvenli bir yer bulmak olduğunu biliyordum. Burada... E açamamışım az geliyor. Ya sokacağım bu bilgisayarı artık taşısam da değiştirsem ya. Şöyle yapsak. Bu binayı keşfetmekle lan. başladık. Pekala bakalım bu binanın alt katlarında ne varmış. Bu tahtaların altında bir kat daha olmalı tek <laughs> yolu var. Yaptığımız deliliği. Vay canına. Burası zombi istilasına <laughs> uğramış gibi. Bu çok garip. Oo, şuna bakın. Biraz daha keşif yaptıktan sonra barınak olarak kullanabileceğimiz bir alana rastladık. Vay canına. A Mantar. Vay canına. Buraya kursak iyi olur. Buradan gerçekten de bütün şehir görünüyor. Ayrıca yağmura karşı çatımız da var. Vay canına. Tamam abi Mac. o videoya odaklanıyorum. Benim sesimde bir anormallik var mı? Biraz uzaklaştırdım Yo. çok gelmesin. Bir siz de konuşun bakayım. Ses 1 2 3. Ha siktir et biraz fazla geliyor ama iyi duyarlar bir şey olmaz hadi bakalım. Merkezimizi burası belirlediğimize göre şimdi yapmamız gereken şey gidip Bak Holmes olsa 4 gün uğraşırdık. Sandıklarını açmakta. Şu sandığı açalım da kamp kuralım. Bize teçhizat lazım. Oha vay canına. Vay canına. 7 gün boyunca kullanacağımız hayatta kalma malzemelerinin tamamı bu sandık. Eşyaları merdivenden aşağı taşımaya gerek yok. Şöyle bırakacağız. Al. Oh. <laughs> <laughs> Altyazı duysun dur dursun ya mükemmel bir kurma hattımız var. Chris, uykutulumu yağıyor. Chandler, <laughs> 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 tut şu tabakları. <laughs> Dur, Chandler düşmesin sakın. Chandler, evet. Bu şimdiye dek yaptığımız en havalı şeydi. Şakalaştığımız yeter artık. Hayatta kalma mücadelemiz İki başlıyor. Ekipmanın yarısı. sen kim sorumlu? Biz yaparız. Çopu. Yataklarda biz de. Chris, Mark'la birlikte ateş Chris yakmaya ya. başladı. Ateş yakacağımız için tahta bulmuş olmamız çok iyi oldu. Kartal izciydim. Bahsetmiş miydim? Çandırla ben lan bir çocuk, çocuk tanıdık geliyor bir yerden ya bu adam youtuber abi mark mıydı bunun adı da oğlum yaşlanmış lan kim O adam da youtuber ya Ha şunu diyorsun değil mi şapkalıyı hmm. Evet oldu. evet o da mark mıydı miydi, neydi Bahsetmiş miydim Cander'la ben yatacağımız bir şeyler ararken 100 yıl önce yataklar böyle miydi yani Dur yatak mı buldun yoksa Evet nerede? ikinci katta şu köşede ah. O yatağa ne kokuyordur var ya. Bence kokmuyordur. Pire doldur abi. Yatağı dürüm gibi saracağım. Chandler bu bir garip yatakla uğraşmaya devam ederken biz de tahta kapılar üzerinde uyumaya karar verdik. Şu anda benden rahat olma ihtimalim sıfır. <laughs> <sefer. gülüyor> Oğlum bak... bayağı rahat ya. başladı. Şehirde henüz keşfedemediğimiz o kadar çok bina var ki yarın çok ilginç olacak. Sabaha görüşürüz. Sararar şeymiş. Harbi sarar ya. Ama o gece geç saatlerde ürkütücü bir şeyler başımıza geldi. Park ve oh. kameramanlar. Balıcılar geliyor. Aynen balıcılar geliyor. <laughs> ne abinizle burada seslerine uyan. Merhaba. <laughs> Var mı bir şişe? Birden yalnız olup olmadığımızı sorgulamaya başladık. O neydi öyle? Az önce cam kırıldı duyduk. Sanırım ben bir şey gördüm. Korkunç seslerin yanı sıra hava o kadar rüzgarlıydı ki bizi uyutmadı. Uyuyabildiniz mi? Hayır. Uyuyabileceğimiz <laughs> bir yer gerekiyordu. Kaldım Çocuk makyajı uyumuş ya. Barınak aramak için hazırlık yaptık. İlk defa kahvaltıda acı geçiyorum. Ama o kadar açım ki hiç umurumda değil. Evet saldan beri. Konserve güvece hiç bu kadar yükselmemiştim. Ben bunu unutmaya çalışıyordum. Sağ ol. Besleyici bir kahvaltının ardından keşfedilmemiş binalarda yeni bir barınak bulmak için drone kullandık. O binayı keşfetmedik. O otelleri de keşfetmedik. Burası gerçekten kocaman bir şey. Burası ama hiçbir zaman tamamlanmamış bir yer değil mi? Öyle bir info verdi yani. Bu terk edilmiş değil de inşa yarım kalmış bir yer gibi duruyor. İçinde bir eşya evet, falan olduğunu düşünmüyorum. terk edilmiş gibi bir şey dedi evet. videonun başında ama. Ama o bina bitmiş bir bina değil mesela yani. Bitmemiş. Ama binalara baktığımız sırada birden beklermedik bir misafirle karşılaştık. Kedi var orada. Aşağıda kedi var. Dur onu kedinin hemen yanına indireceğim. Ha işte geliyor. oh, oh, oh. oh şu karaya. Oh. <laughs> <laughs> ya tekirler gerçekten. da şişmanı gerçek. burada <laughs> demek ki orada şey yiyor. Bali yiyor. Oh, <laughs> A, <evet>. <gülüyor> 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 <laughs> Kedinin hayatta kalma içgüdüsü yok <gülüyor> sanki. <gülüyor> Yemin ederim bu kedi eğitilmiş bir kedi falan değil. Bu kedilerle oynamak çok eğlenceli. Ama barınağa odaklanmalıyız. Bu gece hava buz gibi olacak. Böylece bu meydan okuma için kullanışlı bir. <laughs> bahan Kocaman da yer ya. Uuu durun bu da ne? Çok Vay güzelmiş. Be. Şuraya bak. Bana kalırsa buranın kendine has bir havası var. Sanki hem çirkin hem de çok güzel. Oğlum bu solda yalayım bildirimleri görüyorum. Birinin başlığı gelmelisin. Diğeri açtı geleceksin. <laughs> Biri daha açtı işte gel. <laughs> Bundan sonra öyle başlıklar atacağım. Zombi istilası havası yani. Evet, evet doğru dedin. Durun yoksa Oo. o havuz mu? Vay canına. Ne oluyor Burası be. çok korkunç. Zamanında burası daha çok... PUBG mapi gibi lan. Çok iyi Ay bu arada. Uzun yıllar önce terk edildiğinden artık harap olmuş halde. Dur futbol sahası mı var? Havuz bana bir yere spor hatırladım. sahası. Evet. Oo, yoksa şu futbol topu mu? <laughs> Ankara'nın ben. mağlanın benden yaşlıdır. Evet, hepimizden yaşlı olduğu ortada. Evi metal. Mart dışında o yaşlı. İki seçeneğimiz var. Bu havalı tünelde keşfe devam edip mahalleyi kontrol edebiliriz ya da güneş batmadan önceki bu bir saati hazırlık yapmak için kullanır ve gece donmayız. Donmayalım. Bu iyi bir fikre benziyor. Bence de. Ve bütün günü yeni bir barına karayarak geçirdikten sonra bu şehir nasıl bu kadar büyük olabiliyor aklım almıyor. Abi Mr. Beast'e şey yakışır ya mesela buradan tak bir anda Ed Stafford'ı görecekler. Ed Stafford gelecek burada. Sonunda yeni yuvamız olabilecek kadar sağlam bir yer bu. O adam bir çekse de izlesek şöyle full ya. Yani ama Ne yapıyor acaba şu an? Abi şu an şey çekiyor ya. Böyle ülkeden ülkeye atlıyor. Şuradan git bir adada 3 ay kal bir daha ya. Çok eğlenceli. Gece donmayalım diye kampımızı işte bu odanın içine kurmayı düşünüyoruz. Tam buraya ateş çukuru açacağız. Şuradaki duvara da muşamba sereriz. Rahat olacağız. Evet hepsini de Mark yapacak. Beraber <gülüyor> yapacağız. <gülüyor> Buradaki zorluk... Gelir misin? Şu anki kampımız ve bütün teçhizatımız daha o tarafta kaldı. Umarım burası işimizi görür. Çünkü bu kamp için çok uğraşacağız. Güneş batıyor, sıcaklık da hızla düşüyor. Yaşlanmaz Peki lan o. Kampımıza döndük ve yeni merkezimize yerleşmek üzere toparlandık. Hep Pis yazmış Her Yeni kampa gidiyoruz. Yeni kamp, yeni, yeni kamp. kamp. Evet, bu geceyi hazırlamak için burayı iyice bir temizlemeliyiz. Burası gerçekten berbat bir yere benziyor ama neyse. Hava kuşullarına dayanıklı bir yer bulduktan sonra gün batmadan önceki son birkaç saatimizi mümkün olduğunca çok eşyamızı buraya sürükleyerek geçirdik. <laughs> Hava hızla karardığından bütün kaynaklarımızı yeni kampımıza getirmek mümkün olmadı. Yani bir su torbası dışında, biber kutuları ve birkaç eski yatak. Elimizde başka <laughs> bir şey yok ee yeni evimiz hakkında ne düşünüyorsunuz rüzgar vurmaması güzel oldu burası çok daha sıcak çandır ne ve bu 7 günlük meydan okumanın 3. gününe uyandık kalktıktan sonra keşfe devam ettik dikkatli bu ol bu erdivenler çok dikmiş bu kadar basamak var ve sadece 3 normal gibi <laughs> bu sahil çok güzelmiş düşününce sahil gibi kokuyor değil mi çünkü burası sahil <laughs> evet tabii. <laughs> ama çok ilerlemeden garip oğlum bir denizi oldu. menizi falan da çok Val, güzel ya görüyorum? ne Merdivenlerin altında yansıyan şu şeyi görüyor musun? Ha evet. Aa, Jimmy, ilk evet. gece cam şişe saldırısı bizi neredeyse öldürüyordu öyle. Aa, toksik Osman geliyor. Değil mi? Cam şişeler oradan mı geldi acaba merak ettim. Ve tam o anda aslında bu terk edilmiş şehirde pek de yalnız olmadığımızı fark. O müthiş bir yer ya. Fark Niye edildi? acaba terk etmişler onu? Biri orayı. vardı. Kameramanımız dronumuzdan bu gizemli kişiyi fark ettiğinde gayet makul bir tepki verdi. Gidip bir bakalım. Hadi soruşturma ya. Bu bina fenaymış. Peki bu malikane neden bu dev motelin yanında? Yıllar önce bu otel birinci sınıf bir tatil köyü olarak hizmet veriyormuş. Ooo. bayağı baya şey Savaştan, şey şey. savaştan akıl herhalde buranın. Üperi. Hadi girelim. Kendimizi neyin içine soktuk biz? İçeri girmeden önce kameramanın odaya girmesini beklemiyoruz tabii ki. Her neyse. Ooo <laughs> oh, burası karanlık. Herkes dursun dursun. Çikolata. Bence girelim. İlk ben girelim. Buyur tabii. Sence bu festivals olabilir mi? <laughs> bu da ne böyle? <gülüyor> <Yani>. <gülüyor> Çok güzel olmaya başladı. Ve önce marketsin derim. Ne? <laughs> Koridorun ne kadar derin olduğunu ah, nasıl buraya düşersek ölebiliriz. Başka birinin buraya girip birden bize saldırır. Bak biz buraya gitsek yapacağımız ilk koy koy cinler periler baba. Oradan o bakacak, oradan o bakacak. Yine burada bir bok muhabbeti, beş dakika falan. Sırf o konu dönüyor. Bak burada hiç işte dönüyor böyle şeyler. Saldırma ihtimali hiç yok değil ama. Biri bize saldırsaydı ne yapardık? Herkes kendini kurtarır. Evet, en yavaş olan ölür. Buradan. Oh, o işte. Dönüyormuş. Şimdi... Merhaba. Şimdiden ürktüm işte çocuklar. <laughs> Günün kalanını pusuya yatan kişiyi arayarak geçirdik ama hava kararmaya başladığında onun bizi aramayacağını ummaktan başka çaremiz kalmadı. Ve hava karardığına göre aslında yapmayı beklediğimiz şey buydu. Koca Bertha'yı ver, sağ. O o oh, oh, oh. Kocaerta. Şuradaki binayı Ha lemurdan çalmışlar. Bu elimdeki dünyanın en güçlü Alım <laughs> lan hırsızlık yapmayın lan içeri hırsızlığı. <laughs> Hayırdır amına koyayım. Bizim mavi kafamız var. Bize bunu 2 sene önce tanıttı lan. El feneri. Vay, Vay canına. canına. görünüyor. Evet eminim balıklar ne olduğunu anlamamıştır. ki bundan güçlü ki bu arada. Evet. Evet. Bozuldu galiba. Ne oldu? Bak bozuldu demedi. bir de. <laughs> evet. Bu işin iyi yanı dünyanın en güçlü el feneriyle oynamış olduk. Öte yandan bunun kötü yanı karanlıkta yürümek zorundayız. <laughs> Çünkü bu da gerçekten bu işte. savaştan kalma galiba <laughs> bölge. Buradan geceleri geçmek çok daha korkunç. Evet hem de nasıl. Sanki dünyanın sonu gelmiş de sadece biz hayatta kalmışız gibi. Birilerinin bizi öldürmesinden kaçınmak için kampa dönüyoruz. Kampa döndük. Evet. Ben ateş yakayım en iyisi. Ben acıktım. Ama sadece biber güvecimiz kaldı. Biz de elimizdeki son erzakla ziyafet çekiyoruz. Yarın birkaç masa ve yedi sandalye bulsak... Ve daha çok yemek. Harika olurdu. Ama yedi günlük meydan okumanın dördüncü gününe başlarken... ...erzağımızın şimdiden tükenmekte olduğunu fark ettik. Su torbamızda... ...su kalmadı. Daha var mı? Kamerayı şu çatıya doğrult. Yok Emirhan daha, daha, geçmedik. Keşke gidip almak için vücudumda 100 kaloriden fazlası olsaydı. Burna evet, dokun. Burnuna dokununca ne oluyor? Anlaşılan sen gideceksin. Yardım gerekecek. Tek başına taşıyamaz. Böylece Mark'la Chander <laughs> sandıktan erza kalmak için ta başlangıç noktasına doğru yola çıktı. Chandler'la su aramak gibi bir yan görevimiz var. Ara görev bu. Onlar su ararken biz de bir şeyler yapmalıyız. Biz mi? B ben Bence rahatım. Bir şeyler yapmamız gerek. Biz de gidip masayla sandalye bulmaya çalışacağız. Ama Chris'in dikkati dağılmadan buradan çok uzaklaşamadık. <laughs> Bunun burada olduğunu nasıl fark etmedik? Ne alaka amına koyayım bu bisiklet orada ya ki adam oraya park evet. etmiş adamı çatır <laughs> çaldılar. <rat> <laughs> Harbiden balıcı gelecek amına koyun bisiklet yok. Bisiklet <laughs> <laughs> <thế> buldum bak. He, <laughs> kaliteli bir şeye benziyor. Nereden buldun? Şuradan buldum. Bu dünyanın en müthiş hayalet şehri. Eğleniyor musun? <laughs> tabii ki. Tamam ben gidip masa arayacağım. <laughs> tamam tabi. <laughs> Suyu bunun içinden nasıl çıkaracağız? <laughs> Oo, çok ağırmış. <laughs> Tahminimce burası aslında eskiden evmiş. Tamam. Peki evlerde genelde ne olur? Masayla sandalye. Evet öyle. Dur bekle. Şuna bak kızım Evet. <gülüyor> Jimmy, Jimmy. <gülüyor> Sandalye. Aa. Mark çok güçlü. Aa, biraz yardım Tam PUBG haritası gibi abi ya. Su torbası 45 kilodan fazla. Bu yüzden dostum Mark bilimle uğraşan bir YouTuber olarak suyu daha etkili bir şekilde indirmenin bir yolunu buldu ama... Patlatsaydı. As ah, siktir. <laughs> ah, siktir. <laughs> Yapmayın oh. lan. Yalarsın Aa. yeri şimdi mermeri. Bilimin gücü. <laughs> Bizim koptu. Bize sağlam bir halat lazım. Baba onun ağırlığını yedirerek indirmesi lazım. Bıraktı bütün ağırlığı. Bir de belini bağlamışım. İzlediğiniz şey gerçek. Mark gerçekten de suyumuz Allah'tan halat kopmuş bu arada? Ha arkadan da çevirmişler o şeyden. Bir şey olmazdı ama bir kurtuldunuz. Allah korusun. Birimiz var. Acele edin. Acele edin. Torbaya bağlı halat koptu ve bütün su yere döküldü. Evet bu gerçekten de çok büyük bir Kaç sorundu. kişi gidiyorlar acaba ha, buraya? 50 zaman. kişi vardır. Vardır ya. Yani. Özür dilerim. Merak etmeyin. Burada bir torba suyumuz daha var. Onu aşağı taşıyın lütfen. Ve artık bütün suyumuzun yarısından olduğumuza göre bu yedi günlük meydan okumayı tamamlamamızın tek yolu ne yazık ki ikimizin eve dönmesi olacak. Chris ile Chandler da şehri terk etmeyi kabul etti ve Mark'la bana tam olarak yedinci güne yetecek kadar kaynak bıraktı. Açıkçası Jimmy'yi <laughs> senden başkasına bıraksaydı çok endişelenirdim. Bu iş Aa, sen de. Yapmayın. Ama onlar gitmeden bütün tayfa hep beraber son bir ziyafet çekmek istedik. İşte bu. <gülüyor> oh. Saçım. <laughs> <laughs> Bu arada çikolatan çok güzel eriyor Jimmy. Daha önce Fistables denediyseniz eskiden böyle görünenleri denemiş. Abi o yaptık. kadar iyi mi ya? Sen tarifimizin... mi tarifi o kadar? çikolata amına koymuştu. Daha iyi. Yani Walmart'a gidin Fistables'ı deneyin ve beğendiniz mi yazın. Bence gerçekten de eski tariften çok daha iyi ama benim sözüme güvenmeyin. Ben NASA'da çalıştım. O kadar. Ne diyorsun lan? Evet, s'mores mi yedim? Artiz Uzaylılar var mı yedim. yani? Tekneye işaret vermek için işaret bir şey attık. Evet. <laughs> Ki bu gerçekten müthişti. hey, evet. bu şey çok güzel görünüyor. Bu Baksana, çok güzel. <laughs> bütün şehrin nasıl Vay bak. <laughs> güzel olmayan saç şuydu. Chris'le Chandler artık yok. Bu şehirde sadece Mark'la ben bir başımızayız. Çok yalnız hissediyorum. Bu onlar olmadan geçireceğimiz ilk gün ama bu durumu iyi değerlendireceğiz. Bugünkü hedefimiz barınağımızı yenilemek. Muşamba ile odayı rüzgara karşı koruyacağız. Buraya da bir şömine yapıp bütün odayı ısıtacağız. Vay. Raf ve masa da arayacağız. Nasıl vallahi. Çok, çok güzel yapıyor ya. Rüzgâr yapmışlar lan. De yaptı şu an. Planlarımız işe yararsa 14. güne kadar burada kalabilirim. Yalan söylüyor. Montajer. Bunları mobilya bulmak için <laughs> yakındaki bazı binaları ağır yapıyor. Montajer'den bunları bu bekliyor. Bu de <laughs> o zaman bulduk. Bu küçük masayı da öyle. Ve bu kocaman halıyı. Bu metal şey de var. Ama onu kameramanımız buldu. Oo, şu sandalyeye bak. Hala sağlam bak. Evet çok rahatmış. <laughs> Sahte bir televizyon buldum. Artık televizyonumuz varmış gibi yapabiliriz. İyi denk geldi. Vay be, burası çok güzelmiş. Kocaman bir avlu, kemerli. Bu şehirdeki her bina gerçekten de birbirinden çok farklı. Bunlarla ne yapabiliriz? Havalandırmada kullanabiliriz. Böyle. Bunlarla birlikte şöyle. Oğlum seslendiren aynı kişi mi amına koyayım ya? Ne yapabiliriz? Ne? Gerçekten... İkisi aynı seslendirme değil mi? Aynı kişi. Bak hem Mr. Okay. Beast'i seslendiren hem de diğerine evet, bak. Öyleyse Çek kendini, e, kendini kusarak işte. yapıyoruz. Duvar kağıdımız var. Ne için kullanacağız? Bu evi bir yuvaya dönüştürmek Aynı aynı. Ha o şeyden olabilir şey. bu arada. Onun yerine bu Zim Mark'ın kanalında da kendimiz. aynı mevzu var. Onu da Biz Türkçe'ye bir çeviriyorlar. Bir belki bir aynı kişi bulduk. yapıyorsa. Ya, Ay, yapar aynı bence. Sadece orada ne demek istiyorsun yani? Ne bileyim ne demek istiyorum falan diye ton değiştiriyor bence. Değil ya diyorlar. Bakalım. Şimdi de dekorasyona başlayacağız. Burada artık hayatta kalmıyoruz Jimmy. Yaşıyoruz. Güzel dedim. Sonraki 4 saati barınağımızdaki bütün molozları taşıyarak geçirdik. Bu da bizi Aynı güzel. değil moruk. Kormaların tamam kral. Tadı kötü. Bu yüzden <laughs> <bir> moruk <'a gülüyor> su şişesi getirmiştik. İçine koyduğunuz aroma kartuşuyla suya lezzet katıyorsunuz. Ben ilk kez circle şişesi kullanıyorum. Çok keyifli bir deneyimmiş. Yoğunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Yani kendinizi cüretkar hissediyorsanız 9. seviyeyi ayarlayabilirsiniz. Korkan tekiyseniz de 1. seviyeyi ayarlayın. Ben 6'da içiyorum. 6. Ben de altıda içeyim. Tadı harika. Hmm. Hangi aromayı Bunun tadını çok merak ediyorum bu arada. Ben de merak Evi ediyorum. Yeni değil de bunu harbi merak ediyorum. Şu anda neye ihtiyacımız var Cem'i? Enerjiye mi? Çok doğru. İyi ki Circle arkamızı kolluyor. Suyumuz... Yeminle şu reklamı aynısını aldıracaktım. Yapsak, anamıza söverler ha. Ne? <laughs> bunu Sait'e aldıracaktım da yetişmedi günü ya. Ben Sait'ime gerekli siparişleri verdim ya. A, ne siparişi? Ultraviyole <laughs> <laughs> ampul. Hayvanlar için. Bu <laughs> suda içtiğimize göre tamirat, tamirat işini bitirme vakti geldi. Bu işi bitirdiğimizde bu oda terk edilmiş bir şehirde görebileceğiniz en güzel... Arkadaşlar burada Sait Avustralya'daki görevini bitirdi. <gülüyor> dönüyor. <gülüyor> ee, Nasıl ya? Niye erken? E, ee, yaptı yapacağını artık. Adına baktı dönüyor işte. Bu raf ünitemiz. Nasıl göründüğüne bakalım. Görüyor musunuz? Üstü toz kaplı. Aa, insanı rahatlatıyor değil mi? Raf ünitemiz artık oh. temiz. Yiyecekleri buna Boşun koyabiliriz. Bir bir. Ne dersen bak. Yiyeceklerin yarısından fazlası güveç. Ve burada kimse güveç sevmiyor. Bu rafta hiç güveç yok. Buysa güveç dolu. Bu da Fistibles Ruffles. Tamam abi Fistibles Ruffles'ı sen... E, Waffles mıdır? Nedir? Raf, raf. Raf, raf. <laughs> bu, Mis gibi yer sonu iki gün ya fıstığın lafısı. Marken şişesi 650 mililitrelik. Buysa yaklaşık 1 litrelik. Ve 10 aroma kartuşu alırsanız hemen bedavaya alabileceğiniz metal çift yalıtımlı bir şişeleri var. Büyük indirim. Hayır indirim yok. Bedava. Aa. <laughs> Harbi söylüyorum sponsorlara sözleri varmış o yüzden çekmişler bu içeriği. Bak ben söylüyorum. <laughs> neyse, eminim. Ne yapsak ya gidelim şurada da var bir otelde kalalım. 3-5 tane reklam çakarız demişler gibime geldi. <laughs> Pekala. Bu rüzgarı biraz engelleyecektir ve yeni kapımız hazırdı. Sonra da bu muşambayı astık. Şömineden gelen ısının Hakkı mıdır? Hakkıdır baba. Isının içinde tutabileceğiz. Oksijen içeri gider, ateş yanar, sonra oda ısınır, duman dışarı nereden geldi abi? Bu imkanlarla daha iyi ısıtıcı değil mi? Nihayet. Chris siparişini donkunsa... vermiş ya. Tamam. Şuna bak oh. ve ateş yaktık. Isının çıktığını hissedebiliyorum. Jimmy gerçekten de bunu terk <laughs> edip şakirin kalıntılarından çıkardı. Her <laughs> yani neyse. Drinkcircle.com slash Tamam reis. Dur artık. Dur artık reis. Odanın son hali bu. Şerefsiz mi içeceğim? Var. Artık daha küçük yataklarımız var. Bu dahice değil mi yani? Mark IP... Onu nerede IP'lere mi bırakmış? alıp bunun içine yerleştirdi. Hoş bir aydınlatmamız da var. Burada da bütün odayı ısıtan bir fırın. Sandalyeler, bir masa ve raf ünitemiz var. Artan yiyecekleri de burada saklıyoruz. Bir de paylaştığımız kirli havlu. Hayatta böyle kalınır. Ama tam da beşinci günü de çok iyi tamamlıyoruz derken... Bir cam kırılma sesi. Aha. Yukarıdan ekip arkadaşları rahat <laughs> ediyorlar. <laughs> yani. yani... Musti salla salla. Sakinini <laughs> çok güzel kapattık derken üst katta kim varmış bakacağım. Bıçak bıçak Bıçakla çıkıyor. Mesela, bıçak, da bıçak da çıkıyor. Bıçak da bıçağı. Hey buralardaysan lütfen dışarı çık. Gel de arkadaş olalım. Ciddi misin? Şaka değil mi bu? Hayır. Yemin ederim bak Oğlum, ben bu değilim. bu çocuk yürek Merhaba. yemiş lan. Burada ne varmış? Ondan orada bir 15 tane adam yollamışlar. Tam da Mark Robert'lık bir mekanizma olmuş bu. Ne oluyor be? <laughs> Yemin etmiştim. Evet meğer Mark bize şaka yapıyormuş. En başından beri o şişeleri kıran Mark'mış. Uzaktan <laughs> ve kimse <laughs> Uyku tulumundayken bile bu çatıdan cam şişe fırlatabilirim yani. Herkesi korkuturum. Hayır inanmıyorum. Johnny uyurken bir şişeyi sallasan olurdu ya. Yastık altı değil mi? Sanıyorum. <laughs> Sana güvenebileceğimi sanmıştım. Hayır o şey işte <laughs> hani benim kanalım var. canım. canım bakacağım bu arada merak <gülüyor> ettim. <gülüyor> var var onda Türkçe şeyi var. Biliyorum ya bunu geçenlerde kim bizim... Bir iki ay önce moderatör ekipten biri yolladı ya. Bunları da izleyeyim çok sarıyor diye. Oradan hatırlıyorum ben demek adamı. Al bakalım. Bir tane alayım. Eskiden de mi böyle videolar çekiyordu? eskiden hatta ben yansıtılamıyorsam bu adamın çocuğuyla falan çok serisi mi vardı? Bir şey vardı ya. Ha. Senin ses niye patlıyor? Ne bileyim oğlum, ben de bilmiyorum. Ses tanımıştı. Bende de bir diyor. tane var. Bu harika <laughs> <Evet>, <öyle. gülüyor> <laughs> Açıkçası marka affederken hiç düşünmedim. Çünkü meydan okumanın bitmesine bir gün kalmıştı. Günaydınlar. Günaydın. Günaydın. Hayalet şehir. Hayalet şehir. Hayalet şehir. Burası içeriden çok daha soğukmuş değil mi? İçeri dönelim. Ve 6. güne uyandık. Yaptığımız bütün değişiklikler olağanüstüydü. Ve içeriği en az 12 derece ısıttık. Bu da evet, inanılmazdı. Çok güzel uyudum. Mark ne dersin? Buradaki son günümüzde biraz eğlenelim. Bak burası işe evet. stres attırır. Evet. Jimmy bu kano mu? Bunu yapmazsak olmaz. Ah! Oh, Artık biri havuzda kano yapabilir. Markla gerçekten çok eğlendik. Oh. Mezbol oynadık, futbol oynadık. Mark bana taş sektirmeyi bile öğretti bilimsel olarak. İşte bu! Hatta bir ara şehirde iyice açılıp birbirimize bağırıp durduk. Mark! Ne? Hadi şimdi de aynı anda çatıdan bir şeyler atalım. Harika bir fikir! Açıkçası bütün bu aptalca şeyleri yapmak gerçekten de şehrin ne kadar ıssız olduğunu unutmamızı sağladı. E. Meydan okumanın son günü Eğlenceli gelişti. ama burada ya. Kampı temizledikten sonra tek bir hedefimiz vardı. Buraya bu, ne bu derim. bir daha geri dönmemek. Buradayım! Buradayım! Özgürlük! Bu arada Mark'ın YouTube kanalı Türkçe dublajlı olarak da mevcut. Mutlaka bir göz atın. Lan! Burada... Öyle Biz <laughs> teşekkürler. Kanka kral teşekkürler çocuksun mi? ya. Şu Twitch'e de bir mail atsana. Twitch <laughs> <laughs> Türkiye'de bir. Mevcut, mutlaka bir göz atın. Kanalı burada, sana minnettarım. Buradan gidelim hadi, hadi. Bu arada önümüzdeki 20 gün boyunca fişımız satın alan bir tamam, kral. arkadaş.